Al bunu bileğine koy.
Teşekkür ederim.
Artık bu saatten sonra çıkamam yola. Jandarma kontrollere başlamıştır. Bu geceyi de burada geçirip sabaha karşı çıkacağım. Sen niye sırıtıyorsun öyle?
Sen hala beni burada bırakıp gidebileceğini mi sanıyorsun?
Sabah giderken seni uyandırırım. Kendi gözlerinle görürsün gidişimi. Su falan dökersin arkamdan.
Hiç sanmıyorum canım. Yarın sabah da bir şey olacak ve sen yine gidemeyeceksin. Senin hiç inancın yok mudur Ali?
İnançsız insan olur mu hiç? Tabii ki benim de inancım var. Önce Allah'a, sonra kendime.
Ben öyle inançtan bahsetmiyorum.
Anladım. Sen öyle fal gibi, burç gibi inançlardan bahsediyorsun değil mi? E tabii, sosyetik bir insan olarak böyle şeylere inanman normal tabii.
Sen benim sosyetik olduğumu nereden çıkardın?
Değil misin?
Belki biraz olabilirim. Ne var bunda?
Vallahi bana bir zararı yok. Nasıl olsa yarın sabahtan itibaren yollarımız ayrılıyor.
<laughs> Sen öyle san.
Görürsün.
Sen de görürsün. Ne var biliyor musun?
İçimden saydım. on saniyeden daha uzun süre konuşmadan duramıyorsun biliyor musun? Bu bile senin için bir rekor.
Ben hayatta en kötü şeylerin aslında onu takip edecek iyi şeyler için olduğuna inanıyorum.
Ne mutlu sana.
Yani bizim başımıza gelen bütün bu felaketler aslında çok yakında her şeyin yeniden çok güzel olacağının bir habercisi.
Benim başıma bir felaket geldiği falan yok. Durmadan senin başına bir şeyler geliyor.
Sen benimle tanıştığına, yollarımızın kesiştiğine hiç memnun değilsin yani.
Gerçeği söylersem kalbinin kırılmayacağına söz ver.
Sen neden bu kadar gıcıksın ya?
Sen hiç adamına göre muamele diye bir söz duydun mu?